Karşıyaka Belediyesi'nin gelenek haline getirdiği YENİ YIL PAZARI bu sene 9 Aralık'ta Bostanlı Zühtü Işıl Meydanı'nda kapılarını açtı. 15 metrelik yeni yıl ağacı, yılbaşı temalı süslemeler, yiyecek ve hediyelik eşya standları kuruldu. Kent AŞ'nin de çok sevilen balkabağı çorbasının yanı sıra yılbaşı temasına özel yiyecekler sunduğu büfesi de pazarda yerini aldı. Açılış törenine Karşıyaka Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay, eşi Öznur Tugay, meclis üyeleri ve başkan yardımcılarıyla çok sayıda yurttaş katıldı. Karşıyaka Belediyesi Bandosu'nun sunduğu müzik dinletisiyle keyifli anlar yaşayan katılımcılar, törenin ardından pazarı gezdi ve sevdiklerine el emeği, göz nuru hediyeler aldı. Törende konuşan Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay, geleceğe dair heyecan ve umutları yeşerten yeni yıl ruhunu bu senede coşkuyla yaşatacaklarını vurguladı.
Bu dördüncü yıldır YENİ YIL PAZARI kuruyoruz. Bu ağacımız efsane oldu artık. Geçen yıllarda çokça fotoğrafı çekildi, çokça paylaşıldı. Halen İzmir'de kurulan en büyük ağaç gibi görünüyor. Ona baktıkça gerçekten geçen 4 yılı, o 4 yılda yaşadıklarımızı da aslında hatırlıyorum. Karşıyaka'da pek çok ama pek çok girişimci vatandaşımız var. Burada işte stand açanlar da onlardandır. Onların desteklenmesi ülkemizin kalkınması için önemlidir. İçinde üretme isteği olan, içinde ülkemiz için güzel şeyler yapmak isteği olan herkese hepimizin el uzatması, destek olması gerekiyor.
Karşıyaka Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü tarafından organize edilen YENİ YIL PAZARI, 2 Ocak 2024'e kadar 10 ile 22 saatleri arasında konuklarını ağırlamaya devam edecek. Her gün canlı müzik dinletilerinin sunulacağı organizasyonda 30 Aralık Cumartesi akşamı coşku dolu bir yılbaşı kutlaması gerçekleştirilecek.